Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere çok şık duran bu modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model. Şu şekilde bütün örgülerde kullanabileceğiniz çeyizlik, yelek, hırka yapımında kullanabileceğiniz çok gösterişli bir model. Şu şekilde daha yakından göstereyim modelimi. Ön yüzü bu şekilde modelimin. Arka yüzü de bu şekilde. Çok güzel bir model. Aynı zamanda lastik istemeyen bir model. Bu şekilde direkt modelinizi uygulayıp devam ediyorsunuz. Bu şekilde bu modelim 21 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 21 ilmek ve katları olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Modelimin şu kısmı 21 ilmekten oluşmakta. Bu şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Attıktan sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Orta kalınlıkta bir ip ve 3 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi bu güzel modelimin yapılışına geçelim. Ben modelim için ilmeklerimi attım. Bir model olarak göstereceğim için 21 ilmek attım. Bir tane de ekstradan olacak şekilde 22, 2 de kenar için atıyorum. 24 ilmek atarak örgüme başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilmeklerimi atmıştım ben. Şu alt kısımdaki modelime geçmeden önce şu alt kısımdaki modelimizi uygulayacağım. Şu şekilde göstereyim. Daha sonra üst taraftaki modelimize geçeceğiz. Alt taraftaki modelim için direkt örgüme başlıyorum. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra bir tane ters. Tersimi ördükten sonra ipimi öne alıyorum. İki tane ilmek örmeden alıyorum. İpim önde olacak şekilde. Devam ediyorum. Bir tane ters örüyorum. İpim önde. İki tane örmeden alıyorum. 1, 2. İpim önde. Bir tane ters örüyorum. İpim önde olacak şekilde iki tane örmeden alıyorum. Bir ters örüyorum. İpim önde olacak şekilde iki tane örmeden alıyorum. Bir ters, 2 tane örmeden alıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Bir tane ters örüyorum. Daha sonra ipim önde olacak şekilde 2 tane ilmek örmeden alıyorum. Son yerdeyim. Tersimi örüyorum. Kenar ilmeği. Gördüğünüz gibi alt modelimi uyguladım. Dönüyorum. Arka sıradayım. Arka sırada da ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyorum. Düzleri de ters, tersleri de ters olacak şekilde hepsini bu şekilde ters olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. İlk önce alttaki modelimizi uyguluyoruz. Daha sonra üst taraftaki modelimize geçiyoruz. Yapımı da oldukça zevkli bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, tekrar döndüm. Ön yüze geldim. Gördüğünüz gibi birinci şuradaki dalgalı kısmım oluştu. Ön yüze geldim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi ördükten sonra ne yapıyorum? Bir tane ters örüyorum. Tersimden sonra ipimi öne alıyorum. İki tane örmeden alıyorum. Bir ters örüyorum. İki tane örmeden alıyorum. Bir ters ör. İki tane örmeden al. Bir ters, iki tane örmeden alıyorum. Bir ters, iki tane. İpimiz önde oluyor. Buradaki bu dalgalı kısmı oluşturabilmek için ipimiz önde duruyor. Her zaman örmeden aldığımız ilmeklerimizi bu şekilde uyguluyoruz. Evet, ikinci sırasında yaptım. Dönüyorum.
Arka sıradayım ve burada ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Düzleri de ters, tersleri de ters olacak şekilde hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Bir tane tersimi örüyorum. İki tane örmeden alıyorum. İpim önde olacak şekilde. Bir ters örüyorum. İki tane örmeden alıyorum. Bir ters, ipim önde, iki tane örmeden alıyorum. Bir ters örüyorum. İki tane örmeden alıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Dönüyorum. Arka sıradayım. Arka sırada da hepsini ne yapıyoruz? Ters olarak örüyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Burada 3 sıra bu şekilde dalgalı kısım oluştuktan sonra modelimi uygulamaya geçiyorum. Bu üst taraftaki şuradaki modelimizi uygulayacağız. Bunun için kenardaki ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane düz ördükten sonra başını doluyorum. 4 tane düz. 1, 2, 3, 4. 4 tane düzümü ördükten sonra ne yapıyorum? Bu iki ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Kestikten sonra 8 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane düzümü ördükten sonra bu iki ilmeğimi de sağ yatacak şekilde kesiyorum. Bu şekilde. Daha sonra 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi modelimi kurmuş oldum bu şekilde. Dönüyorum. Arka yüzdeyim ve arka yüzde modelimi uygulamaya devam ediyorum. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Buradaki bir tane tersimi ördüm. Bu doladığımı, öndeki doladığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Daha sonra tekrar başını doluyorum ve 4 tane ters örüyorum. 2, 3, 4. 4 tane tersimi ördükten sonra ipimi öne alıyorum. Şu şekilde içten ikisini birlikte ters olarak kesiyorum.
Daha sonra 6 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 6. 6 tane tersimi ördükten sonra tekrar 2 tane ilmeğimi bu sefer şu şekilde arkasından batarak ikisini birlikte ters olarak kesiyorum. 4 tane düzümü örüyorum, tersimi örüyorum. Başını doluyorum. Buradaki ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeği. Dönüyorum. Ön yüzdeyim. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Buradaki düzümü ördüm. Arkada doladığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum bu şekilde. Tekrar başını doluyorum. 4 tane düzümü örüyorum. Tekrar buraya geldiğimde kesme işlemi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Sola yatacak şekilde kesiyoruz. Arkada ilk başta içten alarak ters kesmiştim. İkincisinde de arkadan alarak ters kesmiştim. Bunun sebebi şuradaki ilmeklerimin düzgün durması açısından. Bu şekilde kesim yerlerimiz düzgün durması için bu şekilde arkada kesme işlemi yapıyoruz. Daha sonra burada arkada 6 tane vardı arada. Buraya geldiğimde 4 tane kalıyor. 1, 2, 3, 4. 4 taneyi ördüm. Daha sonra ne yapıyorum? Bu ikisini şu şekilde sağa yatacak şekilde kesiyorum. 4 tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. Buradaki ilmeklerimi ne yapıyorum? Düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Dönüyorum. Arka sıradayım. Arka sırada ne yapıyorum? Doladığım yere kadar ters olarak örüyorum. Doladığım ilmeğimi de aynı şekilde ters olarak örüyorum. Daha sonra başını doluyorum. Başını doladıktan sonra 4 tane ters örüyorum. 3, 4. 4 tane tersimi ördükten sonra ipimi öne alıyorum. Bu iki ilmeğimi içten şu şekilde batarak ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Burada bir önceki sırada 4 tane kalmıştı. 2 tane ters örüyorum arada. Daha sonra ipim tekrar önde. Bu sefer şu şekilde arkadan alarak ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Şu şekilde 4 tane tersimi örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Buradaki ilmeklerimi ne yapıyorum? Ters olarak örüyorum.
Döndüm. Tekrar ön yüzdeyim. Ön yüze geldiğimde kenardaki ilmeğimi örüyorum. Doladığım yere kadar düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Doladığım ilmeğimi de aynı şekilde düz olarak örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Ne yapıyorum? 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane düzümü ördükten sonra bu iki ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimi de sağa yatacak şekilde kesiyorum. Burada ortada hiç ilmeğimiz kalmadı. Bu şekilde buradan keserek, buradan artırarak ilmek sayılarımızı eşitlemiş oluyoruz modelimizde. Devam ediyorum. 4 tane düzümü örüyorum. 3, 4. Başını doluyorum. Buradaki ilmeklerimi ne yapıyorum? Düz olarak örüyorum. Bu şekilde genel ilmeğim. Gördüğünüz gibi modelim ortaya çıktı. Dönüyorum. Arka yüzde burada bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Burada hiçbir işlem yapmıyorum. Ortada hiçbir ilmeğim kalana kadar kesme işlemini yaptıktan sonra burası modelimin son sırası ve hepsini bu şekilde ters olarak örüyoruz. Evet. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve modelimi uygulamış oldum. Modelim gördüğünüz gibi ortaya çıktı. Tekrar bu alt kısımdaki dalgalı kısmı yapacağız. Daha sonra üstteki modelimi uygulayacağım. Şu dalgalı kısmı tekrar göstereyim isterseniz. Ne yapıyorduk? Kenardaki ilmeğimi ördüm. Bir tane ters örüyorum. Tersimi ördükten sonra ipim önde. Bu ikisini alıyorum örmeden. Bir ters örüyorum. İpim önde örmeden ikisini birlikte alıyorum. Bir ters örmeden alıyorum iki tane. Tersimi ördüm. İki tane örmeden işime geçirdim.
İlk sırayı bu şekilde yapıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. İki tane örmeden alıyoruz. İpimiz önde olacak şekilde. Dönüyorum. Arka sırada da bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Düzleri de ters, tersleri de ters olacak şekilde ters olarak örüyoruz ikinci sırasında. Tekrar ön yüze geldiğimde bu dalgalı kısmı oluşturuyoruz. Genel ilmeğimi örüyorum. Bir ters örüyorum. İki tane örmeden alıyorum. Bir ters, iki tane örmeden al. Bir ters, iki tane örmeden al. İpimiz önde olacak şekilde. Bir ters örüyoruz. İki tane örmeden alıyorum. Bu şekilde üçüncü sıramı da tamamlıyorum. Dördüncü sırada hepsini ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Tekrar ön yüze geldim. Ön yüze geldiğimde üçüncü kez aynı şekilde devam ediyoruz. 3 sıra bu şekilde dalgalı görünüm oluşması için yapıyoruz. Toplamda 6 sıra, arkayı da sayarsak 6 sıra olacak şekilde bu şekilde alt kısmını oluşturduktan sonra üst kısım model kısmına geçiyoruz. Bir ters, kenar ilmeği. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyorum. Evet, tekrardan örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzüne geldiğimde bu aradaki model kısmını uyguluyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model, yapımı da oldukça zevkli. İlerlemiş şekli bu şekilde modelimin. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.